Gelin A yapalım. Bak mesela adamların Cypher var, o büyük ihtimal B tutar.
Merhaba arkadaşlar, selamlar hepinize, ben Ömer. Bugün rekabet oynayacağız.
Ya.
Eren var, Toprak var, hep başladı, hepsi var. Hoş geldiniz.
A gelin. A gelin.
Merhaba.
Nereye smoke atacağım söylesene Sebastian.
Abi şimdi biz rampadan side'ı geçelim. Kaç smoke var?
Üç tane.
üç tane. Biri buraya, biri buraya, biri buraya. Dur şunları beklesene gelsinler.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Al bak.
Bu koş koş gir side'ı.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike bende.
Abi smoke'ları unuttuk.
Dolduruyorum.
Kadı abi nereye gidiyorsun? Abi bak yine şerif almışsın abi. Gözünü seveyim ya.
Ya gene mi? Gene mi buradan çıktı ya? Ya Ömer yine.
Dolduruyorum.
Öl.
Kadı abi.
Kadı abi.
Ya özür
Spike A'da düştü.
Oh.
dilerim.
Nefes al. Arka var. Ben patlatacağım. Boyster arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ee, Ömer ben,
Bitmiştir.
Hı, karşısı kötü ya.
ben
Kadı abim. Ben sana şu ana kadar attı, attığımız maçların hepsinde abi şerif alma, vol
ya özür
Onların Sky'ıyla ben ilgilenirim.
al dedim mi demedim mi?
ya özür dilerim, unuttum.
Bu benim görevim.
Eko kalın abi. Bir şey çekmeyin.
Çekmeyeyim mi Ghost?
Full beş klasik yapalım. Skill falan da almayın gelin.
Bir yardımcı olun hadi.
Midleri zayıf, midden girelim.
Neden beni? Yine
Köşelere dikkat.
Duman indi.
Ha ben smoke attım da.
Yo at iyi oldu.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Vent'e çevirsen oyunu. Gel gel gel. Çevir çevir oyunu çevir.
Reyna çık.
B'de düşman görüldü.
Gel arkamdan koş koş koş. Atlayın sayda. Biri geldi C T'de. Aşağıda.
Gördüm şurada şurada şurada.
Düşman görüş kısıtlanıyor.
Çok iyi.
Dolduruyorum.
Heh.
Vandal düştü. Site vardır.
İçer.
Vur ona. Çok güzel ev.
Çok iyisin.
Arka dikkat.
Evet arkadaşlar,
Heaven var.
Duman atıyorum.
rekabette şu an
Heaven'dalar.
Sarmal bomba yolda.
İki Heaven.
Dolduruyorum.
sıfırız, biz bir.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Burada Gekko geri smoke.
Dolduruyorum.
Çok iyi.
Buradan geliyor, ben vurdum onu. Yok. Geliyor mu?
Bir düşman kaldı.
Burada.
Vandal'ı alsanıza. Biri Heaven çıksın, Heaven çıksın Vandal'ı alsın.
Tamam.
Vurdu lan ona Efsu.
Dolduruyorum.
Rush'la rush'la koş üstüne koş.
Dolduruyorum.
Vandal'ı save'lemesin koş. Hücum.
Vur lan onu, vur lan. Yaşamaz o, yaşamaz, helal.
Helal be Kade.
Düşman temizlendi.
Helal be Kade abi.
Mandara aldım Eren'cim.
Tekrar ışığı görene kadar tırmanacağız.
Yes be. Bana asil atar mısın?
İstiyor musun?
Abi sen Vandal oyna.
Bir yardımcı olun hadi.
Bana da sıfır.
Sağ ol canım. Bir yardımcı olun hadi.
Hepsi sen Spectre oynayacaksın ama.
At bana Spectre.
Gelsenize.
B yapıyorum.
Yapalım. Bu map'i saldırının çok zor.
Rüzgarın yönü değişecek.
Ben yine aynı yere smoke atayım mı, sessiz mi?
Sessiz yürüyelim be. Gel.
Arka ses var.
Buraya geliyor, onu vuracağım. Aa gideceğim.
Tüh. Ortada düşman var.
Bekliyor aşağıda.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Yapma.
Ah, gel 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 gel.
Amına koyayım.
Aynen. Evsu eli alsana.
Çekti.
İyisin. A kur, A, B kur, B kur. Evsu Spike sende Evsu.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üf,
Spike savunan başlangıcında düştü.
Vurdun, vurdun onu sağda.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Onu da al lan. Helal lan.
Helal.
Helal.
Odaklandığım iyi oldu.
Çok güzel.
Robotlarına söylediklerimi geri alıyorum. tamam.
Kanka bu adam nasıl demir, ben ona aynı.
Bir yardımcı olun hadi.
Vandanası.
Tabii sen. Sağ ol, silah var.
Sen oyna kanka, silah çek. Evsu bana atsana.
Bir yardımcı olun hadi.
Kanka sen niye Spectre oynuyorsun?
Bu daha rahat ya.
Tamam o zaman gelin A yapalım.
Racon.
Okey.
Abi de İngilizce de var ya.
Bir olalım.
Evsu şuraya abi, şuraya bir tane smoke at.
Burası.
Bir rampaya, bir buraya, bir buraya Evsu orba alsın.
Burası.
Duman indi.
Burası.
Doğru yaptım mı?
Evsu orba al.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bitti.
Silah var.
Bir düşman kaldı.
O da B'dedir, gel kuralım.
Dolduruyorum.
Evsu Spike sen.
Arka dikkat edin.
Tertemiz.
Helal toprak.
Dolduruyorum. Kudretimizi gördüler.
Neyse kuramadın.
Yaşlandık be. Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Mid yapalım.
Ultimiz var mı? Yok. Ya da bak ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim alalım şu B'deki orbu. Ev suya. Ev su bassın, ultiyle birlikte oynayalım.
Tamam.
Ben sumo önümüze mi atacağım? Atacak mıyım ya?
Yo atma şimdi, sessiz yürüyelim belki. Ben at dediğimde abi şu...
Orada arkadaşlar
Birlikte.
Abi atmayalım ya.
abone olmayanlar varsa lütfen abone olsunlar bana.
Tamam.
Gel yürü. Ben smoke atarım ev su alsın diye.
Şey geliyor.
Adam.
Bir şey var.
Gel bir sessiz yürüsene gel. Kimse bakmıyor amına koyayım. Ha bakıyor. Al ev su orbu.
Amına koyayım.
Ultim hazır.
Tamam. Mid'e dönsenize.
Basıyor mu?
Spike bendeyim lan.
Basmayayım.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Atsana Spike'ı bana.
Spike bende.
Gel. Dur mid'e bak, bak ben bas dediğimde bas Evsu. Bana yakın yürü. Dur ses yapmayın. Şunu dodge'layalım. Ee, Toprak abi şuraya bir tane smoke atar mısın?
Burası.
Duman atıyorum.
Hadi abi şaşırtmıyor ya. At, at Evsu ultiyi.
Ara ve bul. Birini buldum.
Kırdı hepsini amına koyayım.
Dolduruyorum.
Gel gel.
Dolduruyorum.
Kuvvet işareti burada.
Ortada düşman görüldü.
Suya geçsene. Suya yürü. Suya yürü.
Dolduruyorum.
Ben döneyim mi? A'ya.
Dön dön. Gel.
Arka var.
Adamlar hep
B'den adam var.
Ama
B'den adam var dedim.
Son otuz saniye.
Götünüze koyayım ben. Döndü sanmıştır bence, geri gidiyor.
Yerini elimle koymuş gibi bir...
Evsu B'ye koş kur. B'ye koş kur. O zaman yok ki.
Son on saniye.
Yetişemedik ki.
Anti.
Yetişemedik, yetişemedik. Yetiştik mi?
Sen kur da yok.
Süreyi öyle atanlar oldu arkadaşlar.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Ya süre yetişmezlik oldu.
Ee,
Hepsi
Astra atsana.
şimdi planımız ne?
mandanın üstüne atar mısın?
Bir yardımcı olun hadi. Bir yardımcı olun hadi.
Gelin daha yapalım. Adamlar vent'i niye iki kişi tutuyor ben onu anlamadım. Site'ları boş bırakıyorlar. Biz bundan faydalanalım.
Yürüyün.
Biz yine rampadan mı gideceğiz?
Yok abi bak Toprak abi şuraya smoke, şuraya smoke.
Burası.
Ora nere amına ora nere amına.
Heaven işte, Heaven'ın ağzını kapa.
Burası.
Duman indi.
Gelin girelim. Evsu kurt at şuradan saydı.
Burası.
At Evsu.
Av vakti.
Kuvvet işareti burada.
Siz side'e git, side'e git, side'e git.
Abi kör oldum ya.
Dikkat dikkat.
Sağ dikkat et.
Hepsi Heaven. Kur. Hadi abi kur.
Tamam bir tane uzun.
Hadi abi kur.
Düşman yerde.
İzini
Hepsi Heaven.
Ultim hazır.
buldum.
Ee, taret at bence. Taret at. Hepsini at abi. Taret koy.
Aynen öyle kal.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah ebe. İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
O da sol sol sol.
O da orada, o da sol.
Kaçtı abi burada adam. Pikleme zamanı oynuyor. Sağdan geliyor abi. Heh, kal öyle ekrana yapışıyor. Aynen öyle. Aynen. Sağ, aynen. Sola geç abi, adam burada.
Tamam tamam.
Helal be abi sana.
Sola geç.
Aldın aldın. Helal.
Aldım.
Solda. Helal abi, eline sağlık.
Tek tabanca.
Bir de vur onu aynen.
Helal boşver.
Abi. Benim ultim geldi bu
Adam aynen.
O parazitler burayı geçemeyecek.
arada.
Na şuraya yazıyorum.
Evet. Kiji'ye orb aldıralım. Ya da gelin.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Hepsini vandal nasıl atar mısın?
Bir yardımcı olun hadi.
Bana da atsana Efsu.
Bir yardımcı olun hadi.
Efsu skin atmak yoruyor mu seni?
Hayır. Ne güzel.
Eğleniyor musun?
İzle ve öğren.
Nasıl hayır?
Hadi hadi seri.
Niye yorsun ki?
Gelin mid. Shift yürüyelim.
Evet,
Şu geliyor. Bir de vent geliyor. Şu vent'i cross kalın.
Burası.
tamam ben
Çıktığında ölecek. Çıkıyor üç iki bir. Bir tane daha var.
Bay bay. Ortada düşman var.
Ha şöyle ya.
Can isteyen gelsin.
Dolduruyorum.
A gelsene.
Arka var.
B'de kuvvet işareti kurdum.
Efsu, Efsu Spike sende Efsu.
Dolduruyorum.
Tam, tamam oğlum sakin.
Efsu ölecek beyler.
Ölmeyeceğim. Allah.
B'ye gel, B'ye gel. Sen B'ye gel. Daha yakınsın bu. Ya da tamam A gel. Sudan A gel.
Burası.
Sudan A gel. Koş koş. Bıçağı al koş eline. Hadi abi burayı kapatır mısın?
Burası.
Duvar abi.
Bariyer kuruldu.
Son otuz saniye.
kırk yedi.
benim canı az.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Burada.
A'da düşman var.
Mal be.
Amına koyayım.
Helal Eren'cim.
Sağ ol abi.
Onlar almıyorsa bile sen işini ciddiye alacaksın.
Bir yardımcı olun hadi.
Bir yardımcı olun hadi.
Parası olmayan varsa atarım.
Sky bandanası adam.
Bir yardımcı olun hadi.
Kader kalkan almayı unutma.
Oh.
Aldım aldım hadi.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musunuz?
Oo, Dayına dayı.
Ne yapacağız?
Abi ben tespit ettim ki.
Ezip geçin.
Birim şey Cypher buradan tutuyor. Bir ses vermeyin. Evsu gel. Evsu senin alt altta ne işin var? Hep orada duruyorsun, bir şeye bakıyorsun.
Bir şey yapmıyorum.
Gel abi.
Ultim hazır.
Nice. Tamam bas ultini Evsu.
Teşekkür ederim.
Görüş kısıtlanıyor.
Kuvvet işareti burada.
Dolduruyorum. Birini buldum.
Dolduruyorum.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Tam ortada.
Gelsin.
Bir düşman kaldı.
Vurun Spike'ı.
Heaven'da, Heaven'da.
Dolduruyorum. B'de düşman. Ultim
Beşli bela.
Vurdum be.
D-Mesa.
Çöpü çıkardık.
Yani takımdaki herkes bir kill aldı.
Bakın da üç beş bir şey öğrenin.
E, bir iki insan var insan ya. <laughs>
Şerif isteyen var mı? Şerif, değişik şerif. Beleş.
Neymiş o?
Değişik şerif.
Richie. Gelin gidelim.
Bu ne lan? Bok gibi.
Ultimiz var mı? Kiju ultimiz var. B yapalım. Kiju
Benim ultim var. Ölürsen de kaldırırım seni öyle.
ultimiz var, B yapalım. Kiju ultimiz var, B yapalım.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam?
Kuvvet işareti kurdum.
Acıdı mı?
Kiju şuraya ultine basar mısın?
Burası. Geri sayım başladı. Dolduruyorum.
Şuraya bir tane mole atar mısın abi? Mole.
Dibine. Göğe bak.
Bölge temiz.
Ben Heaven'a gidiyorum. Heaven'dan geliyorum.
Abi beni korumanız lazım.
Spike B'de ayakta kalan son oyuncu.
Bir de Spike niye ben?
Tamam. Ne?
Enter.
Pekala.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
Yardımcı olun hadi.
İletişim kurarsak kazanırız.
Ya da ben operatör deneyeceğim.
Vandal asil adam seç.
Spike aldım da.
Sağ ol canım.
Bu oyunu B yapalım. Kiju şuraya bir tane taret at.
Burası.
Bu arkaya baksın. Hani lurk
Phantom da var.
Helal Spike bende.
Oni var. Aman.
Tamam.
İyi onu.
Bir önüme geçmeyin, beni bloklamayın.
Tamam.
Sen şurada bekle Kadir abi. Şurada bekle.
Görüş kısıtlanıyor.
Kadir abi gelme benimle. Kadir abi benimle gelme. Benimle gelme. Benimle gelme.
Gel gel B'ye gel B'ye gel.
Rakip öldürüldü.
beş B boştur herhalde, bilmiyorum. Yo, Cypher var.
Duman indi.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal. Kurun abi.
Helal
Benim smoke'ların çirkinliğine bak amına koyayım ya. Nasıl atılıyor Heaven'a?
Helal toprak.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ben Heaven'a attığımı düşünmüştüm smoke'ları.
Abi map şeyin yok ya.
Sorun yedi üçteyiz arkadaşlar.
Kafam karışıyor.
Maçımız çok iyi gidiyor.
Burası.
Eren kardeşim sayesinde Eren taşıyor.
Şurası.
Çok iyidir. İyi oynuyor.
Hadi dokuz üç yapalım. Taraftayız.
Okey.
Pikliyorum.
Ha tamam.
Şu abi Under Heaven. Heaven altı şurası.
Burası.
Tamam. Oradaki o beyaz çizgiyi atacağım herhalde.
Evet. Kadir abi gel buraya.
Bakın şimdi.
Geldim.
Burası.
Abi şu şuraya ya- duvar at dikey. Hani kapat orayı. Abi öyle kapatılır mı amına koyayım
Duvar.
Duman atıyorum.
ya.
Biri gitti.
Üzgünüm.
Tarek gitti.
İsteyen gelsin.
Al abi plantı.
Dibine.
Spike yerinde.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Şey
Bir düşman kaldı.
elli vurdum C T'de. Helal.
helal.
Helal toprak.
Operatör.
Sar sarmal bomba çıktı.
O
Alayım mı O P'yi?
Al al al.
benim silahım.
Taraf değiştirmeden önce
Almadım ki.
Al
son tur.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Para var ya.
Diye almadı ya.
Efso mandalina şurada.
Bitirelim.
Ha tamam abi. Abi onu niye bırakayım ki? Çok güzel.
Bir yardımcı olun hadi.
Ben yine pikleyeyim buradan.
Abi, abi al, abi al, abi al. Abi o benim abi, abi al.
Rushlıyor ya, on bir de vursanıza.
Abi
Dur, alamadım.
Bir yardımcı olun hadi.
Eh.
alır mısın abi?
Sağ ol canım.
Deneyeyim mi ben bir de?
Tamam bir şey olmaz.
Bir yardımcı olun hadi.
Fena abi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Rushlıyor ya, o rushlarken vurursun.
Burada.
İyileştir ekibim. Görüşürüz.
Görüş kısıtlanıyor.
Heaven'da bire. Gel.
Spike'ı yerleştir.
Evsu buraya gelmen lazım. Evsu.
Ay bende miymiş Spike? Şey ya.
Evde Spike'ın aynen hemen gel. Ay.
<laughs> Abi özür dilerim. Bana kızmayın ya. Şunu da alayım. Sonra geri dönelim artık.
Odaklandım. Evet. A git kurun. A gidin kurun.
İzini buldum.
Kadı abi. Bak şimdi A neresi abi biliyor musun? Bak abi şimdi M'ye basıyorsun. Bak orada A yazıyor bak şöyle. A bak kocaman. A.
Biliyoruz herhalde. Allah Allah. Ben seni kaldıracaktım.
Abi ama dolu orası. Toprak abi Heaven'a çık.
Yani bağırmak zorunda değilsin.
Pardon abi özür dilerim sinirlendim.
Spike yerinde. Ara ve bul. Ultim hazır.
Toprak abi şuraya geç. Adam Heaven deyince ben vurmuştum ya hatırlıyor musun?
Yani bağırmak
Aynı o şeyi yaparsın.
Hatırlıyorum.
Evsu ölüme gitme.
Birini buldum.
Pikler sana ölürsün.
Şahin kör oldu. Ayakta kalan son oyun.
Ay yüz on bir vurdum Reis'e.
Ya kolunu sikeyim ya. Tamam aldı aldı.
Bir düşman kaldı.
<laughs> yüz on bir, yüz on bir, yüz on bir.
O da orada. Spike burada.
Spike'ı da açık.
Tamam aldık ya. Nice nice.
Nice.
Kaçabilirsin abi.
Onu vursana.
Her son ölmüş.
Tek tabanca.
Helal Toprak.
Daha ölmedik gençler.
Clutch.
Ee, Eren kardeşim biraz bağırdı arkadaşlar.
Taraf
Olabilir miyim?
Hiç
değiştiriliyor.
Tamam.
sorunumuz yok.
Hadi abi
Ya silahım bitti.
Hatalar olabilir.
Şerif alacak mı acaba?
Bu iş önemli olan rekabette info vermek.
Suyunuzu için şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Killjoy B'ye geçsin.
<laughs> Toprak ne yapıyor?
Hadi abi midi kapatır mısın?
<laughs>
Killjoy B'ye geçsin.
Hemen kapatıyorum.
Killjoy. Mesela şunun üstüne taretini at.
Burası.
Kutunun üstüne garaja baksın. Bu buraya şeyini bırak. Sarmal falan. Savun oraya. Sen Heaven çıksana.
Ha? Süper.
Heaven çıksan.
Şşş, sus.
Bu kutu var ya. Şu kutunun oradan tut. Cover al onu.
Duvar kuruldu.
Burak.
Değil mi? Ben de önünde mevzu.
Ben sudan dönüyorum.
Ses vermeden orada bekle istiyorsa adamın rotate atarsa. Ya da dön sen de ya. Dön dön dön.
Gitti.
Helal çok iyisin.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dönüyorlar ha.
Etti mi üç?
Dönüyorlar ha. Burada adam.
Yo biri kaldı zaten. Killjoy taşıyor ya.
Tertemiz.
Helal. Killjoy'a ne
Helal.
Biz satranç
sağlık.
Helal olsun.
oynuyoruz. Onlar dama.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Heh,
Senin desteklerin olmasa alamazdım.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezin.
Spektreleri çekin. Killjoy'la ben B tutayım. Kadı abi midi kapasın. Toprak abiyle Evsu e, A geçsin.
Okey Eren.
Okey. Onu üçmüş skor.
Gel bir günlük doz alalım. Ah.
Yine aynı şeyler.
Hadi bak.
Okey.
Abi sen yapma ya. Ben tamam da.
Bariyer kuruldu.
Var be.
Ora mı? Gidiyoruz.
Ben dönmeyeceğim.
Ben dönmesem mi acaba?
Burada adam var.
Kalayım mı burada?
Biriniz dön.
Sarmal bomba yolda.
Cypher var. <laughs> Ha, Cypher var diyorum, anlamıyorum ya.
Rezlov.
Sudan döndü. Sudan döndü adam.
Sudan dönüyor.
Azam.
Oyna ya.
Döndü ama. Tamam kalalım.
Tamam abi niye şaşkın şaşkın hareket ediyorsun? Oradan gidemezsin. Wall var. Ama B'ye dön oradan.
B kalsın. Kijo sen B kal. Hadi abi sen de B'ye gider misin?
Okey.
Kırıldı bak, bir de dikkat edin. Raze low'du. Skyler can vermiştir.
Ses var burada.
Tamam. B ya. Mid giriyorlar değil mi? Vent'e dikkat et de toprak abi.
Cypher silindi.
Geldi.
Son otuz saniye.
Nice. A mı lan oyun? Helal abi.
Spike ortada düştü.
Tamam Spike bitti.
Dolduruyorum.
Bekleyelim.
Evet.
Son on saniye.
Tamam ya.
Vent falan gelmesin.
Sen bir kayasın.
Dolduruyorum.
Bense bir dağ.
Tereddüt yok. Hazırız.
Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unutuyorum. Ben gümüş iki oldum, şükürler olsun.
Helal.
İleride de inşallah altında olacağız.
Hadi abi midi kapar mısın? Abi silahını yere atma.
Silah var.
Vandal çekme. Sat elindekini. Hı, tamam. Abi Spectre çekme. Sat abi bak yerdeki Spectre'yi kullan.
Silah var.
Ha, al abi yerdekini.
Evet.
Midi kapat abi koş.
Hemen kapatıyorum.
Aa adamlar.
Bariyer kuruldu.
Aa.
Aa adam. Adamlara.
Biri burada. Evsu sana geçiyor.
<clears throat> Tamam Spike düştü.
Spike A'da düştü.
O, o da orada.
Geleyim mi?
Bir düşman kaldı.
Helal. Oh.
Botu geri çekiyorum.
Ne aldın sen?
Son sayı.
Aa, bitiyor mu?
Adamlar üç kişiymiş.
Gayı bana nasıl adam?
Hı. Abi bak.
Hadi abi maçı tutsana biraz.
İyon da var. Hangisini istiyorsun?
Hadi o elindekini at abi.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Kadar şerif çekmene gerek yok ya.
Olsun ya, belki ya da oynarım.
Tamam abi.
Para bak ya, parayı buldu.
Ya.
Burada adamlar var.
B'deler mi?
Ses var burada ama.
Burada ses var.
Tamam. Nice.
Kalite. Kalite.
Şahin uçtu.
Kalite tecavüz.
Kalite tecavüz değildir.
Kuvvet işareti kurdu.
Şahin uçtu.
O da orada.
Bir düşman kaldı.
Ay Allah.
Taktiklerini
Oy,
Savunucular kazandı.
<laughs> Beceremeyecekseniz denemeyin
Arkadaşlar bu benim headshot ateşim benim gururumdur.
Bakalım ne verecek.
Bakalım bize ne verecek.
Bronz iki.
üç verdi.
Bronz iki açtı.
Ana bana, bana az verdi ya, artı on. Size kaç verdi gençler?
yirmi üç verdi bana abi.
Toprak sana?
yirmi üç abi.
Oo, sen de şanslısın. Efsun?
Şans değil abi, kötü oynayana az veriyor.
Hey ben kötü mü oynuyorum yani? <laughs> Diğere bak.
Yok abi şaka yapıyor, şaka şaka bir şey yok.
Yani, evet arkadaşlar, güzel bir videomuz oldu. Ve like'larımızı lütfen unutmayalım ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir şey diyorsunuz mu? Gençler.
Like like like.
Girin gidin.
Görüşürüz arkadaşlar. Kadı abiyi sevenler, Kadı abi seni çok seviyoruz. Sevmeyenler Kadı abi seni sevmiyoruz yazsın yorumlara.
Allah'ını seven like
Evet, Eren'in şakacısı budur arkadaşlar.
Bir de dislike atsınlar.
Çok şakacıdır. E, bay bay.
Bir de video dislike atın abi.
<laughs> Yine.